Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika bir sesle karşınızdayız. Hatta Elakin, Umut'u ve sonrasında ne oldu? Üçüncü gruba geçtiğimiz ilk ses. Dolayısıyla bizim için çok önemli, çok özel bir video bizleri bekliyor diyoruz ve hangi sesteyiz? Ö sesini öğreniyorumlar karşınızdayız. Evet <laughs> diyoruz ve sizleri bu videoya çağırıyoruz ve gidelim bakalım. Evet, bizler bugün neler öğrendik? Ö sesini hissediyoruz ve tanıyoruz. Cepte sonrasında Ö sesini ayırt ediyoruz. Cepte sonrasında Ö sesini okuyup yazıyoruz. Bu bizim için çok önemli biliyorsunuz. O da cepte. Sonrasında hece, kelime ve cümle oluşturmayı yapıyor olacağız ve gidiyoruz. Evet, Ö sesini hissediyoruz. <laughs> Oo, ne yapıyor acaba burada Tonguç Beyciğimiz? Sabah olmuş. Horozumuz ne yapıyor? Ötüyor diyorum biz ona. Ürü ürü diye ne yapıyor aslında? Ötüyor horozumuz. Ve Tonguç Beyciğimiz diye böyle esniyor, yatağından kalkıyor. Horozumuz sen öt bakalım güzelce şarkılarını söyle. Tonguç Beyciği uyandır. Neden? Çünkü birinci sınıflar uyandı bile tam karşımızda. Tonguç Beyciğimiz uyan bakayım, güzel kahvaltını yap. Hemen seni derse bekliyoruz. Hmm, deriz yoksa. Horozcuğumuz sen öt burada. Biz Ö sesini hissetmeye gidelim. Evet, neler var burada? Çok tatlı bir dört rakamı var. Dört. Ö seslerini dinlemeye çalışalım ama neresinde olduğunu şimdi söylemiyoruz. Dört. Önlük. Önlük. Nerede olduğunu söylemiyoruz. Gözlük. Gözlük. Acaba nerede ö sesleri? Ördek. Paytak paytak yürüyor hatta. Ördek. Sen de kal orada. Nedir bu? Kök. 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 Sen de kal orada ve bizler diğer sayfaya gidelim artık. Evet, aşağıdaki görselleri inceliyoruz. Sadece ö sesiyle başlayanları ne yapacağız? Güzelce, ay çok fazla gittik. Geri gidelim. Heh, güzelce şuradaki köpeği eşleştireceğiz. Güzel bir kalem alalım. Neredesin kalemcik? Hatta ne renk alalım? Güzel bir lacivert alalım. Bu sefer farklılık olsun. Nedir bu? Elbise, elbise, elbise. Hiç ö sesi duyabiliyor musunuz sevgili birinci sınıflar? Bizler duyamıyoruz. Çok tatlı elbiseyi eledik. Nedir bu? Önlük, önlük. Evet, ö sesi var hem de başında olduğu için köpüşümüzü eşleştirdik. Nedir bu? Örümcek, örümcek, Örümcek. Harikasınız. Ö sesi tabii ki de var diyoruz. Nedir bu? Göl. G, g, göl. Evet, Ö sesi var ama maalesef başına değil gölcük, seni eliyoruz. Nedir bu? Göz. Göz. G, g, göz. Evet, Ö sesi var ama maalesef başına değil. Dolayısıyla eliyoruz. Nedir bu? Çok tatlı bir kruvasan var. K, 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 k. Kruvasan, maalesef kruvasanı eliyoruz. Çünkü neden? Ö sesi hiç yok yahu. Nedir bu? Çöp. Ç, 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 ç. Çöp. Evet, Ö sesi var ama yine başına değil. Dolayısıyla eliyoruz. Nedir bu? Güneş. G, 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 g derken başında bir g sesi var ama maalesef bizler ne arıyoruz? Gözlerimiz doldu gibi E sesi arıyoruz. Nedir bu? Gözlük. G, g, gözlük. Evet, Ö sesi var ama yine başında değil. O yüzden eliyoruz. Nedir bu? Paytak paytak yürür hani şöyle. Ördek. Ördek. Harikasınız. Ö sesini yakaladık. Dolayısıyla kaç tane Ö sesi oldu? Önlük bir, örümcek iki, ördek üç dedik. Hepsini cebimize attık ve gidiyoruz diğer sayfamıza. Evet, bu sayfayı biliyoruz artık. Başında, ortasında, sonunda etkinliği. Bakalım ön seslerin neresinde? Bir önceki sayfada alamadığımız kelimeleri aslında burada ne yapacağız? Güzelce ayırt edeceğiz. Gözlük, g, g, gözlük, gözlük. Harikasınız. Nerede? Ortasında var ve güzelce boyuyoruz. Nedir bu? Önlük, önlük, önlük. Harikasınız. Başında olduğunu zaten önceki sayfada öğrenmiştik. Nedir bu? dört rakamı değil mi? dört, d, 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 dört. Evet, d sesinden sonra geldiği için ortasında dedik. Nedir bu? Göz, g, g, göz. Yine g sesinden sonra geldiği için ortasında ö sesi dedik. Nedir bu? Paytak paytak hani yürüyordu. Ördek, ördek. Harikasınız. Başında var. Nedir bu? Kruvasan. K, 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 k. Kruvasan, evet, çok da tatlı olur. E, maalesef ama <laughs> ö sesi yok. O yüzden ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Evet, bu sayfadan da başarıyla ayrıldık. Ballı soru, aşağıdaki ö sesiyle başlayan kelimeyi bulup ne yapalım? Hemen ördeğe eşleştirelim. Bakalım ö sesiyle hangisi başlıyor? Hmm, mantar. Ö sesi var mı?
Yok. Nedir bu? P, p, pasta. Belki birisinin doğum günüdür. Üfledik ve mumu söndürdük diyelim. Nedir bu? Pasta. P, p, p. Pasta maalesef hiç yok. Acaba hiç çıkmayacak mı yahu? Aa, neydi bu? Örümcek. Örümcek. Harikasınız. Ördeği eşleştirdik ve Ö sesini yapmış olduk. Yaşasın bakalım, artık Ö sesini yazmayı öğreniyoruz. Aslında O sesine çok benziyor. Tek farkı üzerindeki noktaları, dolayısıyla tek farklı aslında O'yu Ö'ye çevireceğiz. Tek bir hareketle O sesini yapıyoruz. iki, üç ve Ö sesini yazmış olduk. Tek bir hareketle ve iki ve üç. İşte bu kadar Ö sesini yazdık. Tabii bu nasıl bir Ö? Büyük bir Ö. Sonrasında küçük bir Ö yapalım. Tek bir hareket. iki, üç. Yine orta aralık. iki, üç. İşte bu kadar. Yeter mi? Yetmez. Tabii ki de elimiz güzelce alışacak. Güzel bir Ö, daha doğrusu O, Ö'yü O'ya çevirelim. Sonra noktaları güzel bir büyük Ö, küçük Ö. Yeter mi? Yetmez. Birazcık daha elimiz alışsın sevgili birinci sınıflar. Ve işte bu kadar. Bazen yazmak gerçekten elimizi yorabiliyor. Çok çok hak veriyorum. Parmak kaslarımız şu an çok fazla gelişmiş değil. Ama bunu eğlenceli bir hale getirerek aslında yazmayı hem dinlenerek hem de renkli kalemler kullanarak belki daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla belki size küçük böyle ufak ipuçları vermek daha da eğlenceli hale getirebilir videoyu diyoruz. Ve diğer etkinliğimize gidiyoruz. Tonguç Beyciğimizin içerisindeki Ö seslerini buluyoruz. Tonguç Beyciğimiz şu an kaçıyor. Hemen onu yakalayalım, yoksa biz Ö sesini bulmadan koşup gidecek. Evet, bir önceki sesimizi de koymuş içine ki biz karıştıralım. Ama biz karıştırır mıyız? Sevgili Tonguç, hemen senden bir yana kalalım. Tabii ki de karıştırmayız. Y sesini almıyoruz. Ö seslerini buluyoruz diyoruz ve hemen gidelim. Ö, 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 derken tam da şu avucunun şurada yumruğundaki Ö sesini de almış olduk. Güle güle Tonguç Beyciğimiz, artık kaçabilirsin çünkü senin üzerindeki Ö seslerini yakaladık. Yaşasın, hece oluşturalım. <laughs> Ördeklerimizin içinde ne var? Çok tatlı. Bugün öğrendiğimiz favori sesimiz Ö var. Nedir bu? Hmm sesi. Ön, ön, ön. Mesela ön koltuğa ne yaptık? Oturduk derken ön hecesini çok fazla kullanıyoruz. Hatta bazen bunu kelime olarak da söyleyebiliriz. Eğer ön dersek sadece kelime, ama mesela önlük dersek de hece oluyor. Biz şu an heceyi gördüğümüz için önlüğün aslında ön hecesini yazıyoruz. Ön. Tekrar diyoruz sevgili birinci sınıflar. Ön. Bravo. Bakalım.
Ö, N, ön, ön. Tebrikler diyoruz. Yeter mi? Yetmez. Hemen yerlerini değiştiriyoruz. N sesi başta, Ö sesi sonda bu sefer. N, Ö, N, Ö, N, Ö, N, N, N derken de Ö sesini yazıyoruz. İşte bu kadar. Neredesin sayfacığımız? Geçelim de artık kelime oluşturalım. Öy, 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 öy. Acaba hangi kelimeye birleşecek bu öy? K, Ü, K, Ü, Q, öykü. Aa, bugün çok güzel öyküler yazdım derken öykü kelimesini kullandık değil mi? Öykü. Tekrar ediyoruz sevgili birinci sınıflar. Öykü. Hadi bakalım hemen yazalım. Öy, K, Ü, Kü, öykü, öykü. Tebrik ediyoruz ve gidelim diğer kelimemize. Nedir bu? Y, Ö, Y, Ö, Yö, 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 N, E, N, E, N, Yö, Ne. Bakın bakalım bu sefer farklı bir şey daha var. Daha devamı var kelimenin. Yani bir, iki, toplam üç heceden oluşuyor. T, I, tim, tim, yönetim, yönetim. Tekrar diyoruz sevgili birinci sınıflar. Yönetim. Tebrik ediyoruz ve yazalım bakalım. Yö, ne, tim. Hatta güzel bir kalemin rengini de değiştirelim. Kırmızı da kalsın. Yönetim diyoruz ve diğer cümleye geçiyoruz. Kırmızıyı değiştirelim. Yazımız da kırmızıymış çünkü. E, mavi alalım. Köye, köye, köye. Y, ö, yönel, köye, yönel. Acaba köye kim yönelecek? Yani kim yolunu oraya çevirecek ya da kim gidecek? Bakalım. Öncelikle bir yazalım. Köye, yönel, nokta. Sonra ne var? O, ya, oya, köye, yönel. Kim köye yönelecekmiş? Tabii ki de Oya değil mi? Yaşasın, bulduk. Haydi bakalım. Oya, köye, yönel.
Farklı bir kelime aldık, daha doğrusu renk aldık ve gidelim. O ya, o ya, tüllü, tüllü, önlük, önlük, tak. Oya ne yapacakmış? Tüllü, süslü püslü önlük takacakmış. Hadi bakalım yazalım. Oya, tüllü, önlük, tak. İşte bu kadar. Son kez okuyalım ve hemen diğer sayfaya koşalım. Köye yönel. Oya köye yönel. Oya tüllü önlük tak diyoruz ve diğer sayfaya geçiyoruz. Hızlı okuma. Dolayısıyla ne yapacağız? Yavaş yavaş okuyacağız. Öncelikle cebimize atacağız. Sizler bizler okuduktan sonra bizleri durdurabilir ve ne kadar saniyede aslında birleştirebiliyorsunuz. Kendinizi kolayca test edebilirsiniz. Dolayısıyla bu video, daha doğrusu bu sayfa sizin aslında öğrenmeniz için çok önemli bir sayfa diyoruz. K, Ö, K, kök. Cepte. Köke. Kökü cepte. Köy. Köyü cepte. Köye cepte. Ön. Önü. Önlük cepte. Şimdi hızlı okuyacağız. Anlaştık mı? Kök, köke, kökü. Köy, köyü, köye. Ön, önü, önlük diyoruz ve hızlı okuma sayfasını yapıyoruz. Bizden daha da hızlı eminiz okuyabilirsiniz. Tamamen bizi durdurup kendi hızınızı aslında arttırmanız bu sayfada çok önemli. Gidiyoruz. Bizler bugün neler öğrendik? Ö sesini hissettik. Tanıdık mı? Tanıdık. Ö sesini ayırt ettik mi? Ayırt ettik. Sonrasında Ö sesini okuyup yazdık mı? Yazdık. Hece, kelime ve cümle oluşturduk mu? Yaptık tabii ki de. Bir sonraki sayfa sizin en heyecanla beklediğiniz sayfa. Ö sesi başında olan bir kelime bizlere söyleyebilir misiniz sevgili birinci sınıflar? Merakla bakalım kimler hangi kelimeyi söyleyecek, neyi hatırlayacak gerçekten merak ediyoruz. Evet, bu sayfa aslında sizin bu videoyu, daha doğrusu bu sayfaları ne kadar öğrendiğinize bağlı. Dolayısıyla kendinizi test edebilirsiniz. Ufak bir değerlendirme yapabilirsiniz diyoruz. Çok güzel bir Ö sesini öğrettiğimiz bir video oldu. Bütün kademeler olduğu gibi sizi de çok seviyoruz sevgili birinci sınıflar. Kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.